Merhaba arkadaşlar, ben Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden Emre. Bugün arcgis 10.1'i kurmaya çalışacağız sizinle. İlk önce arcgis dosyasının içine giriyoruz. Burada Esri, ikincisi simge, birincisi uygulamayı açıyoruz. İlk gelen sayfada arcgis Desktop Setup kısmına tıklıyoruz. Uygulama yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Burada Next diyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ettiğimizi bildiriyoruz. İleri diyoruz. Bu bölmede herhangi bir oynama yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt kendi kurmak istediği yere kuracak. Herhangi bir şekilde D'ye falan kurma gibi bir girişimde bulunmuyoruz. Hata veriyor. Next diyoruz. Python 26'yı da aynı şekilde next diyoruz. Ve yükleme şu anda başladı. Evet arkadaşlar, 10.0'ın kurulumu bitmiş bulunmakta. Burada finish diyoruz. Gelen görüntüde iki yere tıklıyoruz. Ars Info, License Manager Now. Buraya bilgisayarınızın adını, şu kesimde bulunan bu kesime geliyoruz. Bu kesimi alıyoruz arkadaşlar. Emre bilgisayar yazın. Sizin bilgisayarınızda ne yazıyorsa artık. OK diyoruz. Tamam deyip sell diyoruz. Şimdi lisans manager yüklemesine geçeceğiz arkadaşlar. Lisans kabul ediyoruz diyoruz. Next. Aynı şekilde arkadaşlar, birincide oynamadığımız gibi bu bölümde yine herhangi bir oynama yapmıyoruz. D'ye veya C'ye farklı bir yere kurmaya çalışmıyoruz. Kendisi program faylısının içine atacaktır. Next diyoruz. Bunun kurulumu diğerine göre biraz daha hızlıdır. Bu arada arkadaşlar, Afyon Kocatepe Üniversitesi 1. sınıf öğrencilerine küçük bir duyurum olacak. Sayfamızda paylaşımlarım olacaktır. Geçen seneden bulmuş olduğum notlar, sınav soruları vesaireler paylaşım yapılacaktır. Takip etmenizi öneririm.
Elimizden geldiğince de birinci sınıflara yardım etmeye çalışacağız. Sonuçta biz de bir birinci sınıf öğrencisiydik. Çok şükür 2'ye geçtik ve şimdi cbs ile kendimizi geliştirip bu alanda iş bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, lisans menajeri de hemen hemen yüklemiş bulunmakta. Evet, şu anda lisans menajerimiz de yüklenmiş bulunmakta. Burada da finish diyoruz. Bu sayfayı alta alıyoruz. Şimdi gelen bir sayfa olacak. Lisans server geldi. Arkadaşlar şimdi burada yapmanız gereken herhangi bir alt bölmelerle oynamak değil. Start stop lisans server diyor. Burada stop diyoruz. Stop dedikten sonra OK diyoruz. Yenile deyip şimdi arkadaşlar verilerimizin içine giriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz klasörün içine giriyoruz. Arkadaşlar şu server'ın içinde isminiz yazması lazım şu kesimde. Onu ayarlıyorsunuz. Bu bölümü tamamıyla kopyalıyoruz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar yerel disk C'ye giriyoruz. Program Files 86 arcgis. Bunu lisans 10.0'ın içindeki bin klasörüne yapıştırıyoruz. Evet, karşınıza böyle bir soru gelecek. Kopyala ve değiştir diyoruz. Geri diyoruz. Desktop onun içine de giriyoruz. Bin'in içine girip CTRL V veya kısa yoldan yapıştır diyoruz. Mouse'un sağ kısmını kullanarak. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Başlat menüsüne gelip ArcGIS'in içine giriyoruz. Burada arkadaşlar arcgis Map 10 genelde bizim kullanacağımız program bu bulunmaktadır. Bu olmaktadır. Evet arkadaşlar, şu an açılmaya başladı. Herhangi bir lisans sıkıntısı vermediği takdirde program bu şekilde de kullanılmaya devam edebilmektedir. Şimdi size ekstradan şunları da göstereceğim. Uygulamalar nasıl yükleyeceğiz biz buna? Belli uygulamalar paylaşacağım sayfamızda. Evet, şu anda görüldüğü gibi açıldı. Sell diyorum. Bu bölümde nasıl uygulama yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Kapat diyorum. Yine bilgisayarıma giriyorum. Verilerimin içine. Desktop 10 eğitim uygulamaları. Bunları ben size paylaşacağım arkadaşlar. Kopyala diyorum.
Aynı şekilde bu sefer yerel disk D veya C'nin içine değil, belgelerim. Nasıl ki bir oyuna yama falan yaparken belgelerimi kullanırız. ArcGIS'in içine giriyoruz. Biraz önce atmıştım. Aynı şekilde şu anda görünüyor. Tamamıyla kurulu vaziyette. Şimdi burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Siz buraya onu yapıştırıyorsunuz bu sayfaya. Buraya siz yapıştırıyorsunuz. Ben biraz önce hallettim onu. Yapıştırıyoruz. Sonra kapat diyoruz. Tekrardan ArcGIS'e giriyoruz arkadaşlar. ArcGIS'imiz açılıyor arkadaşlar. Uygulama ekrana nasıl getireceğimizi göstereceğim ben sizlere. Buraya yine sal diyoruz. Buraya gelip sağ tıklayıp Add Data diyoruz ya da şu gördüğünüz imgeye tıklıyoruz. Evet. Uygulamalarımız görüldüğü gibi hepsi burada. Bu uygulamaları ben size paylaşacağım. Evet. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi uygulamamız gelmiştir. Daha fazla şey de ekleyebiliriz biz bu şekilde. Bölgeler veya alanlar bu şekilde konmuş şekilde. Evet arkadaşlar. Özellikle gösteriyorum ki burayı. Çünkü bayağı bir işimize yarayacak bu. Evet arkadaşlar, buralardan bir şekilde dersleri işledikçe ben videoları paylaşmaya devam edeceğim. Takip etmeye gayret edin. Elimizden geldiğince tüm arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Çünkü cbs önemli bir konu. Herkesin bu konuda kalmasını veya sıkıntı çekmesini istemiyorum. Herkesin girip geçmesini istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan diyorum. Yine paylaşımlarım olacak arkadaşlar. Bilgilerinize sunarım. Alt sınıftaki arkadaşlara da dediğim gibi soru paylaşımı yapılacaktır. Ve veri paylaşımı. Kendim geçen sene çıkarmış olduğum verileri. Evet arkadaşlar, arcgis 10.0'ı kurduk. Bundan sonra sitemizi takip ederek derslere veya derslerde gördüklerinizi, anlamadığınız noktaları keşfetmeye bakın.